Merhaba arkadaşlar, Tutkulu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam sonbahar ve kış mevsimine uygun, sağlıklı ve lezzetli bir vitamin bombası hazırlıyoruz. Gerekli olan malzemeler 8 adet havuç, 3 adet portakal, 2 adet elma ve 1 parça zencefil. Havuçların kabuğunu soyup yıkıyoruz. Elma ve portakalı yıkayıp kabuklarını soyuyoruz. Hepsini temizledikten sonra tüm malzemeyi katı meyve suyu sıkacağından geçiriyoruz. Ve işte vitamin dolu meyve suyumuz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.